Da kızarmak. Özelliği bu. Hatta kurutmaya aş aşaması biraz zor yani. Kaynar su aşağı yukarı yüz derecede su kaynıyor zaten.
üç yüz, beş yüz, beş yüz altmış lira yapıyor hepsi.
Evet, sorun yok. Yok.
Ben dört buçuk falan buradayım.
Tabii geçebilir. Islak atarsak taşa yapışıyor. Yani ıslak atarsak taşa yapışıyor.
İnce detayları var. Basit gibi görünüyor ama bayağı bir şeyi var yani, ayrıntısı
Yok, şeyli, işçiliği çok.
Evreden
var.
Tabii tabii işçiliği.
geçiyormuş yani.
İki buçuğun çıkar mı? Elli kuruşun. Elli kuruşun var. İki buçuğun da. Bu yirmi. Sıradaki.
Doğukan. Şey, Tuğba gitti mi?
Gitti o daha şey.
Aşağı doksan ikiden beri bu mesleği yapıyorum ben. Bu simidin özelliği yani cıplak olması, susamsız olması, sade olması, hiçbir katkı maddesi olmaması. Yani budur. Hiçbir katkı maddesi yok. Sağlığa hiçbir zararı yoktur yani. İlk önce kazanda yoğruluyor. Yani yoğrulduktan sonra tezgahın üstünde kesiliyor. Kesildikten sonra bir on beş yirmi dakika dinleniyor, işleniyor, takıma çıkıyor. Takımdan sonra bu tarafa geliyor ocağın ağzına. Buradan kazana giriyor. Kazandan şerbete. Evet, işleniyor, buradan şerbete giriyor. Pekmez. Özelliği pekmez. Üzüm, üzüm pekmezi. Yani püf, püf noktası da odunla pişmesi. Giresun özgü bu. Yani başka yerde yok. Var ama Giresun özgü. Tabii, geleneksel. Rumlardan, Rumlardan kalma diyorlar, Rumlardan. Rum, Rumlardan kalmaymış bu. Türkiye'nin neresinden gelen gelirse millet hep buradan alıyor vatandaş. Gurbetçi hep buradan alıyor. Ortalama on beş bin on altı bin arası şu anda. Yazında yirmi bin. Kapasite.
Cuma, cumartesi, pazar. Hafta içi pek pek yoğun olmaz.
Özelliği doğal oluş. Yani en önemli şeyi ürünün her maddesinin doğal ürünlerden hazır olması. Bütün işte odunuydu, odun ateşinde pişmesi. Bunlar tabii farklı kılıyor yani ürünü. Bunu söyleyebiliriz. Doğal il dışından gelen müşterilerimiz dönüşlerinde mutlaka buradan simit almadan gitmiyorlar. Yurt dışına gidenler olsun veya il dışına gidenler olsun mutlaka buraya uğruyorlar. Evet. Benim bildiğim bir elli yıl var. Aşağı yukarı kırk yıldır aynı kişi işletiyor. Daha önce bu iş yerinde çalışıyormuş. Çalışırken başka birinden kalma. Kendi imkanlarıyla kurduğu, işlettiği, evet işçiyken patron olmuş aynı. otuz kişi aşağı yukarı otuz kişi veya bazen biraz üzerinde oluyor. Doğukan. Şey, Tuğba gitti mi?
Gitti o daha şey.